Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün pişi yapacağız. Anne pişisi. Çok güzel oluyor. İsterseniz malzemelerimize başlayalım. İnşallah beğenirsiniz. Tam bir ölçüsü yok. 2 bardak sütünü koyuyorum. 200 milimlik bardakla 2 bardak sütünü koydum. 1 yemek kaşığı mayasını koydum, kuru maya. İsterseniz yarım paket yaş maya kullanabilirsiniz. Ben kuru maya kullanıyorum. Bir tatlı kaşığından fazla da tuzumuzu attık. Sütümüz ılık olacak. Soğuk olursa mayası gelmez. Havalar soğuk. Bir bardak da suyumu aldım. Ona göre suyunu ilave edeceğim. O duruma göre. 5 bardak unumu koydum. Ne kadar giderse. Çünkü bir ölçüsü yok bunun. Evdeki kalabalığa göre. Onu siz kendiniz ayarlayacaksınız. Çok kızartırsınız, az kızartırsınız. Hamurunuzu kendiniz ayarlayın. Eskiden annelerimizin yaptığı gibi. Şimdi 5 bardak undan koyacağım kıvamını. Suyla da elimi ıslatacağım. Bakın bu hamurun kıvamı çok önemli. Yumuşak olması gerekiyor. Bir de çok yoğurmanız gerekiyor ki yoksa pişiniz kabarmaz. Püf noktalarını annemden öğrenmiştim. Püf noktalarına dikkat edince harika bir pişimiz oluyor. İçine yağı asla çekmiyor. Çok aşırı kabarık bir mayamız oluyor, hamurumuz oluyor. Çok lezzetli. Ben bu suyu da dökeceğim yarısını. Çünkü hamurumuz az oldu. Kahvaltılarda, hafta sonları çayın yanında harika oluyor pişiler. Evet arkadaşlar, güzelce yoğuracağız. Ununun, suyunun ölçüsü yok. Onu elimizde o kıvamı ben size göstereceğim. Yoğuracağız ama belli bir süre yoğuracağız. Neredeyse mayası gelinceye kadar yoğuracağız. Güzel yoğurursak o kadar güzel lezzet alıyoruz. İnanın, inanamayacaksınız. Küçücük hamur o kadar balon gibi pişilerimiz olacak. Anne pişisi. Birazcık daha ununu koyacağım. Ilık olsun suyunuzla sütünüz. Mayası gelmez. Kesinlikle ılık olsun. Hafif elinize yoğurt mayalama kıvamı olsun. Hafif elinize dokunsun sıcağı.
Bakın bu şekilde çırpa çırpa yoğuracağız. Çırptıkça hamur kendini toparlayacak. Sütle yoğurduğumuz için de ayrı bir yumuşaklık verecek zaten. Bakın sanki azıcık un istiyor. Cıvık olacak ama birazcık elinizi tutacak birazcık elinizde. Çünkü mayası geldiğinde de zaten hamurumuz cıvıyacak. Ama cıvık bir hamur olacak. Bakın bu şekilde çırpacaksınız. İnanın tekrar tekrar deneyeceksiniz. Tadına doyamayacaksınız. Elimi ıslatıyorum hafif. Bu şekilde çırpa çırpa yoğurun hamurunuzu. Bakın hamur toparlandı, kendine gelmeye başladı. Hamurumuz cıvık değil. Bakın belli bir koyuluğu var. O kadar güzel oluyor ki inanın tekrar tekrar deneyeceksiniz. Arkadaşlar 5 dakika yoğuracağım ben bunu. 5 dakika daha sonra ağzını kapatacağım. Güzelce saracağım. Sonra yapacağız beraber. Bakın arkadaşlar ben bunu bu şekilde yoğurdum. Kıvamını ben size tekrar göstermek istedim. Çünkü bu kıvamı çok önemli. Hamuru sert yaparsanız pişiniz güzel olmaz. Bütün püf noktası hamurdan geçiyor. Bakın hamur havalanmaya başladı. Görüyorsunuz güzelleşti. Zaten elinizi kurtaramazsınız. Hafifçe suya ıslatın ama gene de kurtulmaz eliniz. Bakın bu şekilde görüyorsunuz. Bakın kendini salmıyor cıvık ama bu kıvamı tutturmanız gerekiyor. O kadar lezzetli oluyor ki inanın. Tekrar tekrar deneyeceksiniz. Evet şimdi bakın görüyorsunuz. Hamur toparladı kendini. Ben buna 4 bardak un koydum. 2,5 bardak, 2 bardak süt koydum. Yarım bardak da su koydum. Tabii ki undan una da değişiyor ama. Her zaman dediğimiz gibi birebir ölçüsü tutmuyor.
Un kıvamlı olursa daha fazla su kaldırıyor. Bakın kıvamına bakın, görüyorsunuz. O kadar güzel pişilerimiz olacak ki balon balon olacak. Evet, şimdi ağzını kapatalım bunun güzelce. Saralım, mayası gelsin. Arkadaşlar şimdi pişimiz görüyorsunuz. Üzerini kapatmıştım. Güzelce sarın ki havalar soğuk, mayası gelmez. Bakın görüyorsunuz, 1 saat bekledi. 1 saatte hamurumuz, leğenimiz doldu. Bu kadar yeterli. Yağımın altını açtım ben bu arada. Bakın benim böyle kalın bir çeliğim var. Siz de çelikte yaparsanız daha lezzetli olur. Teflon da olabilir ama kalın olsun altı. Yarım litre de yağ koydum. Isınmaya bıraktım yağımı. Çünkü yağım çok sıcak olacak. İyice ısınması gerekiyor yağımın. Birazcık unumuzu döküyoruz. Bakın hamurumuza şu şekilde elimizi dokunmayacağız. Şu şekilde bakın. Çok da büyük olmasın. Küçük küçük olsun ki daha güzel olur. Bakın. Bu şekilde unla beraber bu şekilde bezeleyeceğiz. Azar azar. İnanın çok lezzetli oluyor. Yapın, deneyin, tekrar tekrar yapacaksınız. Annelerimizin yaptığı pişiler. Görüyorsunuz. Evde olan bütün malzemelerle baktınız ekmeğiniz az. Baktınız çay yapıyorsunuz, kahvaltılık çıkartacaksınız. Hemen pişinizi yapın. Güzel bir öğün. Denemenizi tavsiye ederim. Bakın şimdi kabardığını göreceksiniz. Bakın hiç elinizi dokunmayın. Şu şekilde toparlanıyor. Bakın şöyle. Kesinlikle hiç elinizi dokunmayın. Bunun püf noktası burası. Asla içine yağ çekmeyecek. Böyle dışı hafif yağlı, içi yağsız harika bir pişiniz olacak. Bu şekilde güzelce bezelerimizi alıyoruz.
Hamurumuzun mayası harika gelmiş. Yağımız da bu arada ısınıyor. Daha ısınmamış. İyice ısınması gerekiyor yağımızın ki hamurumuzu koyduğunda direkt kabarsın. Yoksa hamurumuz kabarmaz. Koyun. Yavaş yavaş ısınsın yağımız. Asla yanmaz. Altını da kısık verin. Tam kış günlerinde harika bir lezzet. Çocuklar seviyor, ev halkı seviyor. Bakın bu şekilde güzelce. Büyüklüğü tamamen size kalmış. Ama ben bu şekilde kibar olunca daha güzel oluyor. Çok da küçük değil zaten. Bu şekilde bezeleyin bezeleyin atın. İnanın deneyin, tekrar tekrar deneyeceksiniz. Sonucu göreceksiniz. Harika oluyor. Eskiden annelerimizin yaptığı pişilerle büyüdük bizler. Asla damağımızdan o tatlar gitmiyor. Biz de çocuklarımıza yapıyoruz. Annelerimizden gördüğümüzü. Görüyorsunuz. Ben fazla yapmadım zaten. Siz ölçüsünü tamamen çoğaltabilirsiniz. Buzluğa bile atabilirsiniz kızartıp. Çıkartınca güzel oluyor. Hazır elinizin altında. Bakın leğenimiz bitti. Eliniz hiç değmeyin. Biraz daha ısınacak yağımız. Bakın bu şekilde kibar kibar. Hamurumuz harika olmuş. Bakın görüyorsunuz kendini salmıyor. Size göstermek için o şekilde yapıyorum. Kendini asla salmıyor. O kadar güzel olmuş ki hamurumuzun kıvamı. Bu kıvamı tutturursanız inanın ne yaparsanız yapın, hamurunuzu aşırı derecede yoğurursanız hamurunuz kendini salmaz. Uzun süre yoğurmanız gerekiyor hamur işi yaparken. Bir de o kıvamına dikkat edeceksiniz. Börekte farklı, yağlı hamurda farklı, poğaçada, kurabiyede o kıvama eliniz alıştığı zaman zaten yapamam diye bir şey yok. Püf noktaları bunlar.
Bakın ufacık bir hamurumuz kaldı. Bunu da buna koyalım. Yağımız biraz daha ısınsın. Bakın şimdi en önce yaptığımı alayım buraya. Elimizi fazla dokunmayalım. Mayası kaçabilir elimizde. Şu şekilde oklavayla bakın bastırmadan elinizi dokunursanız mayası kaçabilir. Hamurun özelliği burası. Bakın görüyorsunuz. Bir deneyelim. Şu şekilde de ununu, bakın şu şekilde ununu sallayın. Hiç korkmayın hamurda. Galiba olmuş yalnız. Biraz daha sanki var. Bakın en son yaptığımızı en önce alıyoruz. Sanki yağımız birazcık daha varmış ama olmuş. Bakın bu şekilde oklavayla. Görüyorsunuz hamurumuzu. Şu şekilde çırpın. Bakın. Kesinlikle un kalmasın. Asla un kalmaz. Korkmayın hamurdan bakın. Bakın. Görüyorsunuz bakın balon gibi hiçbir şey yapmıyorum. Her şeyi gözünüzün önünde yapıyorum. İnanın yapamam diye hiçbir şey yok. Herkes yapabilir. İyice kızarmadan çevirmeyeceğiz. Bu kızarmış bakın. Bismillah, görüyorsunuz. Bir de hamuru asla delmeyeceksiniz. Püf noktasının birisi de bu. Dikkatli bir şekilde çevireceksiniz. Ocağın altını çok harlı açmayın. Orta ateşte. Yağımız kızdıktan sonra kendi haline kızaracak. Aşırı derecede hızlı yaparsanız ekmeğiniz yanar, içi pişmez. Bak, unu fazla kullanmayın. Görüyorsunuz, çatalla asla delmeyin. Şimdi ben size şunu çevirirken göstereceğim size. Bakın, galiba bu da oldu. Şu şekilde dikkatli bir şekilde dokunmadan. Çünkü delerseniz kabarmaz. Kabarmayınca da kabarınca delinince içine yağını alır. Şu anda bunun içinde yağı yok.
Bakın bu şekilde kızaracak. Bakın balon balon görüyorsunuz. Bir de ilk hamurlarım bunlar. Genelde ilk hamur çok güzel tutmaz. Bazlama yaparken de, gözleme yaparken de, çünkü tencere yağı ısınıp belli bir ısıya gelmediği için tam tutmaz. Bakın görüyorsunuz ilk hamur olduğu halde görüyorsunuz arkadaşlar. Tekrar bir daha çevirelim. Daha güzel pişsin. Evet, bakın. Peçete serelim. Görüyorsunuz muhteşem. Evet, tekrar atıyoruz. Bakın, görüntüye bakın. Kesinlikle çatalla delmeyin. İçine yağını çekmesin. Bakın bu püf noktası. Çok dikkat etmeniz gereken. Orta ateşte asla hızlı yapmayın. Kendi kendine kızarsın. Bakın. Gördüğünüz gibi bakın. Hiçbir şey yapmıyorum. Evet. Kesinlikle delmeyin. Delerseniz içine yağ çeker. Dikkatli bir şekilde çevirin. Bakın annelerimizin pişileri. Görüyorsunuz. Hamurun yumuşak olmasına dikkat edin. Bakın. Harika oluyor ve içi asla yağsız. Dışı da o kadar yağlı olmuyor. Bakın gördüğünüz gibi. Alırken çatalı batırabilirsiniz. Çünkü aldığımız için artık yağ çekmeyecek. Bakın kendiliğinden o kadar güzel kabarıyor ki. Un kullanmayın. Un kullanırsanız tavaya koyarken unsuz olsun. Yağı olduğu gibi çeker. Yağınız da kötü olur. Hamurunuz da kötü olur. Bütün ununu çırpın. Bakın. Görüntüsü muhteşem. İnanın harika, lezzeti de bir o kadar güzel oluyor.
Bakın şu şekilde. Kesinlikle delmeyin ama. Dikkatli bir şekilde iki tarafını hafifçe çevirin. Bakın muhteşem oluyor. Bakın size yaptığımı da göstereyim. İçini göreceksiniz. Bakın. İçinde asla yağ yok. Asla içine çekmemiş. Harika, lezzetli pişilerimiz oluyor arkadaşlar. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Bakın. Muhteşem oluyor. İsterseniz suyla da yoğurabilirsiniz. Ben sütle yoğurmuştum. İstiyorsanız sütle de yoğurabilirsiniz. Suyla da yoğurabilirsiniz. O tamamen size kalmış ama bu kıvamı kesinlikle yakalayın. Bakın çok az bir un. Oklavayla hafifçe bastırın. Görüyorsunuz. Çok hafif bastırın oklavayla. Benim bu pişi tencerem altı kalın. Siz de bu şekilde bir tencere ayarlayabilirsiniz. Sadece hamur işine kullanıyorum. Yıllardır bu şekilde kullanıyorum bunu. İnanın bir kere deneyin, sürekli yapacaksınız. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bu şekilde isterseniz muska halinde de yapabilirsiniz şekil olarak. Bakın ben şu şekilde açtım. Birazcık da böyle yaptım. Küçük olunca çocuklar daha çok seviyor. Bu şekilde de yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde. Bu yumağın biraz küçükmüş, 3 oldu. Ben 4'e bölüyorum normalde. Bakın atıyoruz. Bakın az bir hamurdan o kadar çok bereketli oluyor ki. Görüyorsunuz balon balon. Güzelce kızarmadan çevirmiyoruz ama. Püf noktası orası. Bir taraftan açıyoruz, bir taraftan tenceremize bakıyoruz. Bakın şu şekilde. Çok ince açmayın ama. Şunları bir çevirelim.
Çok ince açmayın bakın. Şu şekilde dörde bölün. Tamamen size kalmış nasıl bir şekil vereceğiniz. Hamuru çok fazla elinizle oynamayın ama. Mayasını kaçırırsınız. O zaman kızarmaz. Çok elinizle dokunmayın hamura. O bakın yumakta bile mayası gelmiş. Aldığımız yumakta. Püf noktaları bunlar. Elinizle çok oynarsanız yağın içinde çok kızarmaz. Bir de dediğim gibi böyle delmeden çevirin. Bakın. Hamurlar şişiyor. O kadar güzel kabarıyor ki. Şunları alalım. İstediğiniz şekli siz kendiniz verebilirsiniz. Bakın. İçi dolu da yapabilirsiniz. Peynirli, patatesli. O tamamen size kalmış. Bakın. Bakın o kadar güzel mayası ki kıvamına bakın. Hamur kendiliğinden kabarıyor. Görüyorsunuz. Dikkatli, çok fazla hamuru elinizde oynamadan hamurlarımızı alalım. Üzerlerini çevirdik. Bunları alalım. Bakın o kadar çok oldu ki. O kadar bereketli oluyor ki. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Kızaranları da alalım. İyice kızarmadan çevirmeyin yalnız. Püf noktası orası bakın. Tekrar göstereyim ben size. Bakın. O kadar lezzetli, o kadar güzel, bereketli oluyor ki. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar denemenizi isterim. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olursanız, kanalımı beğenirseniz çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.